Merhaba, bugün İspanya'dan sevgili Burç Şahin'le tekrar birlikteyiz. Kendisi bildiğiniz gibi turizmci. İspanya'da maskeler takılmış durumda. <laughs> Burç Bey de takmış. Burç Bey, evet, buyurun.
Evet, bir mesajla başlayayım istedim. Bu maske takılmasıyla ilgili Türkiye'den çok şeyler alıyorum. Tepkiler alıyoruz bazen bu konularla ilgili konuştuğumuzda. Halkın çoğu Allah'tan bu duruma uyanmış vaziyette ama Avrupa'da insanlar şu bilince sahip. Benim maske takmam karşımdakine olan saygımdan. Çünkü ben hastaysam eğer bu maske ne kadar yetersiz olursa olsun mikrop, virüs ne varsa hepsi bunun içinde kalır. Ve ben dışarıya aktaramam, metrelerce öteye aktaramam. Dolayısıyla herkesten bu maskeyi takmasını rica ediyorum. Hem İspanya'da hem Türkiye'de artık böyle konuları tartışmamakta yarar var. Çünkü bir de bir şeyi görüyorum. Artık yavaş yavaş bütün arkadaşlarımla, kimle konuşursam, hekimlerle de konuştuğumuzda buradaki Türklerin artık kanaati şu: liradan sıfır atmak gibi bizim rakamlardan bir sıfır atmış <laughs> olduğumuzu Türkiye'de düşünüyor artık herkes. O yüzden biz kendi önlemlerimizi alarak yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü ben yakında Türkiye'ye geleceğim. Yine kendi önlemlerimi alarak yaşamaya devam edeceğim. Burada çünkü ikinci vaka, ikinci dalga başlamış durumda İspanya'da.
Evet, orada ikinci dalga başladı. İkinci dalganın başlaması için ne gerekiyordu? Nasıl ayırıyorlar o dalga ayrımını?
Şimdi ben de sizle konuşmadan önce hemen baktım ne zaman en yüksek rakama ulaşılmış günlük vaka sayısı olarak diye. İspanya'da Mart ayının sonunda günlük 8.000 vaka sayısına ulaşılmış. Ve şu anda o rakama gelmiş durumdayız. 9.000'e çıkmış 31 Mart'a doğru. Şu anda da 8.200'lere geldi.
Çok yüksek.
Dolayısıyla çok düşmüştü. Tabloda dipte gidiyordu rakamlar ve çok uzun süre böyle gitti. Ancak işin ilginç yanı, biz Haziran ayında İspanya'da şunu konuşuyorduk, biliyorduk yine artık dedikodulardan diyelim. Bir turizm ülkesi olduğu için Haziran, Temmuz, Ağustos'ta ne yapıyorsanız yapın dediler. Eğlenin çünkü Eylül'de tekrar kapanacağız. Bunu resmi ağızlardan söylemediler ama çoğu yerden duyduğumuz buydu. Ve gerçekten de bu oldu. Çünkü İspanya içi hareketlilik çoktu. Madridliler geliyorlar sahillerde tatil yapıyorlar. Her yerde, her ülkede olduğu gibi. Dünyaya da açılmıştı İspanya ama mesela İngiltere kapattı tekrar. Yani bir karantina mecburiyeti yaptı İspanya içinde.
Buyurun.
Dolayısıyla İspanya turizmi de kötü etkilendi.
Doluluk oranı yaz boyunca %25-30 gibiydi İspanya'da. Fakat Ağustos'ta bir tabii şey oldu, yukarılara çıktı, %40, %50'lere çıktı. Bunun yanında Ağustos'un ortası gibi İngiltere'den bu karar gelince tekrar kötüye gitti. İspanya şu anda Avrupa'nın en çok küçülen ekonomisi diyebiliyorum. İşler kötü ve Sanchez şu anda başbakan Avrupa fonlarından bir can simidi, bir oksijen almayı umuyor. Bu son konuşmalardan ortaya çıkan şey. Ve dediğim gibi tekrar sayılar çok yükseldi.
Peki veriyorlar mı?
Ama ölü sayısı o kadar artmıyor.
Avrupa Birliği yardım ediyor mu?
Evet, bir fonlar ya ediyor derken edecek, <laughs> gelecek bir fonlardan söz ediyor İspanya ve o fonları bekliyor. Eyaletlere de bundan pay gönderebilmek için bunu bekliyorlar.
Evet.
Henüz ama büyük bir şey geldiğini bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim ben, benim şirketim için yapacakları yardım için dört tane madde var. Diyor ki mesela birincisi şirketiniz bu normlara haiz değil ya da işte B başka bir şey falan. D yüzünden sana yardım edemiyoruz yazmışlar. Baktım D ne diye, hazinede paramız yok diyor eyalet, <laughs> Valencia eyaleti.
Ha.
Yani açıkça <laughs> onu söylüyorlar. Paramız olmadığı için yardım edemiyoruz diyor.
Peki para olsaydı ne kadar bir yardım yapılacaktı ya da o hakkı kaybettiniz mi?
Ha, evet, yani o hakkı kaybediyorsunuz. Yeni şeyler açılabiliyor, yollar açılabiliyor sonra. Çalıştırdığınız kişi sayısına göre bir yardımlar yapabiliyorlar. Ayrıca şey de yapıyorlar, şirkete de yardım yapıyorlar direkt. Yani kişisel olarak söyleyeyim, 850 euro ila 1200 euro arası çalışanlara bir yardım yapıyorlar.
Ama
Tabii bu
para yok diye yapmadılar bunu dediniz ve o hak da gitti dediniz.
<laughs> yok son.
Evet, saçma.
Evet, şu anlık yok, öyle. <laughs> Ben de en çok şaşırdığım şeylerden biriydi. Sebep para yok. Peki önümüzdeki ay var mı? Onu bilmiyoruz.
O zaman bakarız. Ama hakkınız da kayboldu. Enteresan.
Yani yaptılar ama bir dönem, uzun bir dönem yaptılar yardım. Kişilere yaptılar, çalışanlara yaptılar.
Peki siz mesela ne kadar yardım aldınız mı yani bir şirketiniz olarak, bir İspanya'daki bir turizm şirketi olarak bu son 6 ayda
Ondan sonra şimdi durdu. Yok, hayır. Şirket olarak yardım almadım. Ama kişisel maaşından kaybettiğin için para alabiliyorsun kişisel olarak.
ha, bireysel olarak.
Evet, şirket olarak almadım. Şimdi şöyle bir durum var İspanya'da. Bildiğiniz gibi eyalet sistemi olduğu için İspanya'da hükümet epeyce bir sıkıntıda, bir koalisyon çünkü. Ortanın solu bir koalisyon diyebiliriz.
Ve sıkı muhalefetten dolayı olağanüstü hal durumunu mesela uzatamıyorlar. Uzatamayınca bu sefer bu yeni karar, dün alınan karar, dedi ki Başbakan Sanchez, Pedro Sanchez, bütün eyaletlere olağanüstü hal ilan etme hakkı veriyoruz dedi ve bu konuda destekleyeceğiz dedi. Yani biz bu hükümette yapamıyoruz bu işi. Siz eyaletlerde kendi meclisinizde halledin, biz de size destek verelim diyorlar. Bütün eyaletlere 2'şer bin asker yollayabileceğini, bunun sosyal şeylerde yardımcı olarak, yani asker polis olarak değil de eyaletlerin hangi alanda ihtiyacı varsa o alanda kullanması için böyle bir güç yollayabileceğini söyledi en son. Yeni haberlerden bir tanesi de bu.
Okullar açılıyor mu? Okullar ne durumda?
Okulların durumu Türkiye'de hani geç açıklandı diye şey yapıyorduk. Burada hala açıklanmadı. <laughs> Ve 31 Ağustos'ta bir toplantı yapacaklar. O toplantının sonucunda karar vereceklerdi. Hatta okulların çoğu, benim küçük kızımın okulu da 2 Eylül'de açılması gerekiyor. Ama hala bir cevap yok. Ve topu yine o konuda da eyaletlere atmış oldular. Eyaletler karar verecek. Yani belki Valencia'da okullar açılacak ama Barcelona'da açılmayacak ya da Barcelona'da açılacak, Madrid'de açılmayacak gibi. Her eyalet meclisi kendisi karar verecek.
Evet.
Ve burada da ya özel okul sayısı çok fazla değil İspanya'da. Ama buna rağmen hani ekonomi için bir açıp kapatacaklar <laughs> gibi bir hissiyat içindeyiz.
Yani siz önümüzdeki ay bir genel bir sokağa çıkma yasağı ya da yasak, yeni bir yasak dalgası bekliyorsunuz. Öyle anladım ben.
Evet. Yok, şu anki durumda öyle bir şey olmaz. Ama şeylere baktığımda yani 31 Mart'taki vaka sayısına erişilmiş oluyor. Ve şu ana kadar İspanya halkının %1'ine yakını bu hastalıkla, Covid'le tanışmış. Dolayısıyla eğer önünü açık bırakırlarsa, yani şu anda ne yapıyorsak aynısını yaparak yaşamaya devam edersek, benim anladığım zaten bir hafta sonra, 2 hafta sonra buna mecbur kalınacak. Çünkü yine şöyle bir rakamı biliyorum. Valencia eyaletinde son 2 haftada vaka sayıları 3'e katlanmış.
Yani 2 haftada toplam vaka sayısı 3'e katlanmış. Günlük ilan edilen vakalar artışla gitmiş. Yani diyelim ki 2 hafta evvel 100 vaka açıklanıyorsa şimdi 300 vaka açıklanıyor. Bu demektir ki 2 hafta sonra da 900 vaka açıklanacak. Sonra 1800, sadece Valencia'nın içi için konuşuyorum. Merkezi için. Böyle bir gidiş olursa ben Eylül'ün sonunda tekrar kapanacağımızı düşünüyorum.
Evet. Turizm %40 doluluk oldu dediniz Ağustos'ta.
Evet. İç turizm, İngiltere'den gelenler falan gibi Ağustos'ta yani 1-2 hafta %40 civarını gördü diyebiliyorum. Tabii şirketlere, bölgelere göre değişiyor. Ama ondan önce %20-25 civarında olduğunu biliyorum çevremde.
Peki Almanlar falan gelmediler mi? Almanlar,
Geldiler ama Almanlarda da evi olan geliyor mesela. Burada evi olan geliyor. Gençler geliyor.
insanlar,
Gençler mevzusu da ilginç. Bu 20 yaşla 40 yaş arasında olup da şu anda Covid pozitif olanların sayısı da 3'e katlanmış. Yani çünkü İspanya'da halk maske takıyor, sosyal mesafeye dikkat ediyor büyük bir bölümü. Fakat gençler arasında bu çok zor. Onlara da anlayış gösteriyorum. Yani toplanıyorlar mesela 10 kişi, 20 kişi. Parti yapıyorlar, havuza gidiyorlar, bir şeyler yaşamak istiyorlar. Ama o sırada iç içeler. Ve sonra da ailelerine bulaştırıyorlar. Bütün dünyada da olan şey bu aslında.
evet.
Ve engelleyemiyor İspanya.
Türkiye'de.
Yani normal sokağa çıksanız bakacaksınız, diyeceksiniz halk mantıklı davranıyor, halkta bir sorun yok gibi. Ama sonra bir sahile gittiğinizde, bir havuz başına gittiğinizde esas bu salgının gerekçesini görüyorsunuz. Gençler iç içe.
Evet. Peki Türkiye'de
Aile toplantılarını 10 kişiye indiriyor Barcelona. Eyaletler farklı kararlar verdiği için. Yani 10 kişiden fazla bir araya gelemeyeceksin diyor. Eski fazlara geri dönülecek. İspanya'da sistem adım adım gittiler. Faz 0, faz 1, faz 2, faz 3 diye gittiler. Şimdi gerekirse hemen kapanmaya değil de faz 3'e dönerler. Oradan faz 2'ye, sonra faz 1'e. Yani geriye dönüldükçe mesela diyecekler ki 5 kişiden fazla toplanamaz. Ya da diyecekler ki gün içinde yine şu saatlerle şu saatler arası şu yaş grubu dışarı çıkamaz, şu yaş grubu çıkabilir. Spora şöyle izin veriyoruz gibi o adımları geri atacaklar gibi düşünüyorum. Buyurun.
65 yaş, Türkiye'de 65 yaşa yönelik yasaklar ağırlıkla devam ediyor Türkiye'de. Sizde de İspanya'da da öyle mi?
Evet, yani Yok tabii, çünkü en komik bulduğum <laughs> şeylerden biri o. Daha evvel bu kadar net söylemiyordum ama artık niye söylemeyeyim? Çünkü biz Türk'üz, Türkiye'liyiz sonuçta. Nerede yaşarsak yaşayalım. Kendi ülkemiz bizi çok ilgilendiriyor. Yani insanların sokaklarda olmadığı saat 11'de 70 yaşında bir insanı sokağa çıkarmamanın ne gibi bir faydası olabilir? Yani Türkiye'deki şeylerin mantığını vatandaş olarak kavrayamıyorum. Yani annem yemeğe giderse arkadaşlarıyla saat 8'de mi artık 9'da mı dönmek zorunda. Niye? 9'dan sonra yasak başlıyor. 9'dan sonra sokakta kaç kişi var zaten?
Doğru.
Esas iş saatlerinde emeklileri dışarıya <laughs> almak lazım. Ama tabii onlara da banka işleri için, başka şeyler için şans tanımak lazım. İnsanları devamlı içeri tıkmakla da olmaz ama gece saatinde 65 yaş sokağa çıkıp ne yapacak? Diskoya mı gidecek? Yani sorunu hep yanlış yerlerde arıyoruz. Sonra halkı suçluyoruz. Sosyal mesafeye uymuyorlar diye. Diyelim Kocaeli'nde bir şey otobüsünde, belediye otobüsünde insanlar işine mi gitmesinler? Maskeyi takmış herkes ama ne yapacak? Taksiyle mi gitsin? Ya da özel aracı mı olsun herkesin? Yani çok enteresan geliyor bana. Yanlış yerlerde arıyoruz gibi geliyor hep kabahati.
Bir de Türkiye'de mesela gece kulüpleri, işte ona benzer böyle eğlence mekanları saat 1'e kadar ruhsatı olanlar açık şu anda. Fakat saat 4'e kadar ruhsatı olanlar hala kapalı. Yani Beyoğlu'nun o işte eğlence mekanları, saat 4'e kadar ruhsatı olan eğlence mekanları tamamen hala açık.
Evet. Benzer uygulamalar var. Burada da var. Yani onlar kimi yerde tekrar kapatılmaya başladı. Geri adımlar atılmaya başladı. Diskotekler kapandı mesela Valencia'da, yani Valencia eyaletinde yeni kapattılar diskotekleri falan. Yani burada da çok saçma şeyler oldu. Katalonya bölgesi biliyorsunuz. Ayrı bir eyalet. Diskotekler kapalıydı ama seks kulüpleri açıktı mesela.
<laughs> O da güzel.
<laughs> Bunu da anekdot gibi bir Barcelonalı anlattı bana. O yüzden ben de şaşırdım ya böyle bir şey olabilir mi diye. Yani aslında burada da kim kime dumdumalık biraz var, kaos var.
Evet. Komplo teorileri nasıl gidiyor? Bizim Türkiye'de bayağı bir
Tabii yani ana dilim Türkçe olduğu için belki Türkiye'yi daha çok takip ediyorum ama yani sorarsanız Türkiye'de herkese göre neredeyse bu işin suçlusu Dünya Sağlık Örgütü. Bill Gates bize çip takacak. Ya ne çipi taksın adam? Bize zaten takmışlar çipi. Çünkü adam 6 ay maaşıyla gidiyor. 6 aylık maaşıyla iPhone telefon alıyor. Çipin zaten ağ babası <laughs> o iPhone. Ne yapacak? Tüketici davranışlarını mı kontrol edecek? Bizim tüketici davranışımız işte 6 aylık maaşı iPhone'a yatırmak. Ondan sonra <laughs> tuvalette oturup koyduğu beğeniyi mi takip edecek adam oradan? O çip <laughs> dediği şey <laughs> Bizim tüketici davranışımızdan daha pahalı aslında. Ondan sonra yani şey suçlamalar, devletler üstü bir yapıymış da bütün dünyayı... Dünya o kadar çok veba salgını geçirdi ki. Su çiçeği, çiçek, kızamık, başka şeyler. Atatürk'ün verdiği ilk emir hükümeti kurduğunda Sağlık Bakanlığı'nadır. Çocukları aşılatmak üzere. Çünkü kız kardeşini yitirmiştir. Ya çiçek hastalığı yüzünden ya onun gibi bir eski arkaik hastalık yüzünden. Yani bizde İstanbul'da Marmara Denizi'nde adaların yoğun nüfusu bile veba salgını yüzündendir. İstanbul'da veba salgını olunca zengin nüfus adalara doğru kaçmıştır. Yani dünyada Marksizmin gelişi, ortaya çıkışının kolera salgınıyla ilgisi vardır. Yani bunların hiçbirini bilmiyoruz sanki. Bu salgını şey çıkarmış, laboratuvarlar çıkarmış. Yani oradan da çıkmış olabilir. O da ayrı bir mevzu da. İnsanları dizayn etmeye çalışıyorlar falan. Dolayısıyla ben artık öyle pek mesaj vermek de <laughs> istemiyorum. Böyle inanmak isteyen insanlar böyle inansın. Burada İspanya'da bunu direkt lümpenlik olarak ve cehalet olarak düşünüyorlar, söylüyorlar. O yüzden insanlar çekiniyor birazcık.
Yani genel olarak
Yani yeni sınıf belirleyici oldu diyebilirim yani. Evet, evet. Bir insan karşınızda maskesini takmamış olarak geliyorsa insanlar kötü kötü bakıyorlar, küçümseyici bakıyorlar. Yeni ayrımcılık bu oldu.
evet, yani belli bir düzeyin altında diye düşünüyorlardır muhtemelen.
Evet, evet, öyle, öyle.
Peki bir de şeyi sormak isterim. Biz Türkiye'de işte Akdeniz'de böyle Karadeniz'de doğalgaz bulundu. Akdeniz'de böyle gerilimli anlar var. İşte savaş Yunanistan'la. Bunlar nasıl yansıyor İspanya'ya?
Halkın çok umurunda değil İspanya'da. Bir de yani Avrupa Birliği çok gevşek bir yapı aslında. Ve Fransa'nın işe çok müdahil olması Doğu Akdeniz'de İtalya'yı rahatsız etmiş durumda. İspanya'yı da aynı şekilde rahatsız etmiş durumda. Yani Akdeniz'de Fransa'nın çok etkin olması, alan genişletmesi, hatta Yunanistan'ın zaten asıl olarak İspanya'nın ve İtalya'nın çok işine gelmiyor. Dolayısıyla Türkiye'ye bir eleştirel bakış yok İspanya'da ve benim de anladığım kadarıyla Avrupa'da da Yunanistan'a ve Fransa'ya arzu ettikleri destek çıkmadı. Ve ben yurt dışında yaşayan bir Türk olarak Mavi Vatan projesinin, proje de demeyelim, Mavi Vatan'ın vatanın aslı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu işin partiler üstü olması lazım ve biz her şekilde sahip çıkmalıyız. Bu Karadeniz'de gaz bulunmasıyla ilgili bir küçük korku yaşadım. Dedim ki baktım neredeyse 6-7 gün hiç Mavi Vatan'dan söz edilmiyor. Acaba dedim biz o tarafa bakarken bu tarafı mı kaybettik diye. Neyse ki öyle bir geri adım söz konusu olmamış. Yani oradan geri adım atmamalıyız diye düşünüyoruz hepimiz. Ama kuzeyde bulunan gaz yataklarıyla da ilgili inşallah denilen gibidir. Daha da fazlası olur. Çünkü şu ana kadar zaten orada bazı kaynaklar bulunduğunu ve bunların rantabl olmadığını duyuyorduk ama yani herkesin bildiği kadar.
Evet. Bizim Turizm Bakanı bugün bir açıklama yapmış. 11 milyon turiste ulaşacağız, ulaştık şeklinde böyle. Sayılar
O 11 milyonun 11'i benim zaten. Yani senede 11 kere Türkiye'ye girdiğimde Türk Hava Yolları mecbur tutuyor. İş için mi geliyorsun falan gibi. Eğer iş için gelmiyorsa herhangi bir Türk dışarıda oturumu olan şey işaretliyor. Mecburen turistik geziyi işaretliyor. Çünkü hani iş için yazarsan başıma bir şey mi gelir acaba, vergisel bir sorun mu yaşar diye. <laughs> Herkes turizmi işaretliyor. Dolayısıyla Almanya'dan gelen 3 kere geliyorsa senede, öteki 5 kere geliyorsa bunların hepsi de turist olarak sayılıyor. Yani istatistiklerimiz dediğim gibi paradan sıfır atınca liranın güçlendiğini zannetmemiz gibi Covid'den sıfır attık. O sıfırlardan bir tanesini de bence turist sayımıza ilave ettik.
ha, böyle bir rakam yok diyorsunuz yani gerçekçi değil.
Gerçekçi değil. Rusların geldiği doğru Türkiye'ye. İnşallah onlar toparlar işi. Çinli ne kadar getirebiliriz önümüzdeki sene için en azından? Onu bilemiyorum ama rakamlar kesinlikle gerçekçi değil.
Peki. Bizi aydınlattınız. Vallahi çok enteresan bilgiler. <laughs> Biz burada biraz içe kapanık yaşamaya devam <laughs> ediyoruz. Dışarıdan böyle farklı bakışlar çok yararlı oluyor.
Evet, yani dışarıda yaşayan bir Türk diyeler <laughs> çok da bir iktisatçı turizmcinin gözünden gördüklerimi anlattım. Yoksa tabii her konuyu uzmanı kadar bilemem. Yine sevgiler sizlere.
Peki son bir soru daha sorayım.
Tabii.
Turizmle ilgili. Turizmde benim de çok turizmci arkadaşım var. Çok kötü durumdalar. Türkiye için soruyorum. Tabii İspanya'da herhalde benzer trendleri takip edecek. Ne zaman düzeliriz bu önümüzdeki yıl için bir ümit var mı? Ya da ne zaman bir eski pik dönemine ulaşır?
Şu anda AstraZeneca ile İspanya 30 milyon aşı için anlaşma yaptı. Yani Oxford'un ürettiği, 3. faza getirdiği ve 30 bin kişi üstünde de şu anda deneyler yapılıyor. Rus aşısını zaten biliyoruz. Ümit ediyorum zaten o taraftan gelmesini ama Avrupa Birliği kendi içinde sayılabilir Oxford'da her ne kadar Brexit varsa da.
daha çok güvenir gibi duruyor. 30 milyon aşıdan sonra bir 10 milyon aşı daha getirme opsiyonu da varmış. Ve Ocak ayından itibaren bu AstraZeneca'nın aşısı burada yapılabilirse turizm anında geri döner. Çünkü insanların doyma, barınma içgüdülerinden sonra en önemli içgüdülerinden bir tanesi de gezme. Sıkıldı insanlar. Ve şu anda bile çok insan aslında imkan olsa Türkiye'den de İspanya'dan da seyahat edecek, göze alacak. Ama Ocak ayından itibaren aşıların pozitif sonuç doğurmasını ümit ediyorum. Ve eğer öyle olursa bizim sömestre tatilinden, Avrupalıların Paskalya tatillerinden itibaren, yani Şubat ve Nisan aylarından itibaren olayların durulacağını, korkuların geçeceğini düşünüyorum. Ancak bunlar olmazsa da 2021'de %50, %60'a döneceğini, 2022'de de olduğu eski haline döneceğini düşünüyorum. Çünkü insanoğlu artık bu şekilde baskı altında da yaşayamaz. Bu da işin diğer yüzü. Yani ne olacaksa olsun der insanlar ve şeye döner. Ama burada bir noktayı unutmamak lazım. İspanya örneğinde nüfusun sadece %1'i bu hastalıkla tanışmış. Buna rağmen hastanelerin geldiği durumu biliyoruz. Nerelerde neler olmuş, insanlık şeyleri, trajedileri yaşandı. Tekrarlamaya da lüzum yok. Bunları biliyoruz. O %1, %10 olursa ne olur? Ve kimilerinin cahilane bahsettiği sürü bağışıklığı %60, 70 olduğunda ne olur? Bunları tabii düşünmek lazım. O yüzden hem çok iyimser değilim ama aşırı kötümser de değilim. Özellikle aşıların dünya rekoru kırarak artık önümüzdeki Ocak'tan itibaren bu hastalığa dur diyeceğini ben de ümit ediyorum.
Evet, bu görüşü destekleyen bir açıklamayı da bugün Dünya Sağlık Örgütü yaptı. Tünelin ucunu gördük diye. Umarız öyle olur. Peki, çok teşekkür ederim.
Evet. Sağ olun. Son söz olarak da Dünya Sağlık Örgütü'nün varlığı olmamasından daha iyidir. Kendimize Illuminati gibi saçma sapan olmayan şeyler, düşmanlar yaratacağımıza gerçek somut şeyler üstünde ilerlersek bizler için, hepimiz için daha faydalı olur <laughs> diye düşünüyorum. Vatana sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Komplo teorileriyle ilgili bir diğer nokta, artık bilgi her yerde. Aklımıza düşen şey ise bu bilgiyi sentezlemek, doğruları almak ve doğru kararlar vermek. Mesela İnsan dışında hiçbir canlı dere yatağına yuva yapmaz. Eğer balık değilse tabii. Bu yüzden insanları da suçlamamak lazım. Devletler, belediyeler bu konularda önlemler almalı. Bu işlerin parayla da ilgisi yok. Parayla ilgisi olsaydı Bodrum'da dere yatağına da evler yapmazdık. Bu da bizi üzen ayrı bir gelişme oldu. Giresun'da ölenlere Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ama yetkililerden de bir daha aynı hataları tekrarlamamalarını rica ediyoruz. Çünkü Türkiye hepimizin ve bizler de çocuklarımız da yine orada yaşayacak. Lütfen ülkemizi uygar ve gelişmiş, iyi eğitimli insanların yaşadığı bir coğrafya haline getirelim. Bunu yapacak olan bizleriz. Bu arada İspanya'da her yerde olduğu gibi artık tedavide daha doğru kararlar verdikleri ya da yanlışları tekrarlamadıkları için ölüm oranları fark edilir derecede düştü. Vaka sayısıyla ölüm oranı arasında önemli bir fark oluşmaya başladı. Umarım bu dünyanın her yerinde ve Türkiye'de de geçerli olur.